Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere çiçekler için karışık bir toprak yapacağız. Evet, görmüş olduğunuz arkadaşlar dört tane saksımız var. Bu saksılar için arkadaşlar torf toprak, perlit, bahçe toprağımız ve Hindistan cevizi torfu var arkadaşlar. Kokopit. Evet. Arkadaşlar bunu karıştıracağız güzel bir şekilde. Torf toprağı arkadaşlar koyuyoruz. Sonra arkadaşlar perlitimiz. Arkadaşlar perliti çok fazla koymaya gerek yok. Evet arkadaşlar, bahçe toprağımız. Bahçe toprağında taşlar varsa çok büyük ayıklayabiliriz. Bu da arkadaşlar Hindistan cevizi. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Blok halinde arkadaşlar satılıyor. Evet arkadaşlar, toprağımızı hazırladık. Arkadaşlar bu toprak her çeşit çiçekte kullanabilirsiniz. Evet. Toprağın arkadaşlar tüm ihtiyaçları var. Özel bir karışım oldu bu arkadaşlar. Ektiğiniz çiçekler, bitkiler bu karışımla hızlı bir şekilde büyüyecekler arkadaşlar. Birkaç tane taş varmış, ayıkladım. Zengin bir karışım oldu arkadaşlar. Evet. Çiçekler için arkadaşlar toprağımız bu şekilde. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.